Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Arda, bugün yanımda Utku var. Nasılsın Utku?
İyi sen?
İyi, bugün Car Parking kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son bildiğiniz gibi GMC'leri almıştık ve şimdi GMC'ler çıktı. Biz şimdi bu GMC'leri alalım, takılalım, konvoy yapalım, belki modifiye falan ettireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Diyeceğim bir şey var mı Utku?
Yok. Like atıp abone olsunlar sadece.
Evet, o zaman hadi videoya geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar açıklama kısmında Instagram'ım var.
Hayır, role geçelim, pardon, ne videosu? Zaten videodayız ya.
Ona da gidip takip edebilirsiniz.
Yani.
Çok sevinirim.
Haydar, arabaları aldık oğlum. Ucuza geldi bak. İkisi de 200'e verdi.
Abi bir dur dur, bir şey söyleyeceğim.
Adam iki arabayı 200 bine verdi.
Dur dur.
Efendim?
Bunlarda şey yok. Neydi onun adı?
Koltuk şeyi.
Hayır hayır. CarPlay yok bunlarda. Gidelim Muzaffer Usta'dan CarPlay taktıralım.
Bas o zaman. Arkadaşlar bu arada Utku da yanıma geldi. Bir günlük. Haberiniz olsun. Aman koyayım, ne çarptım be. GMC de güzel araba bu arada. Video dışında ben bunu bir modifiye ederim. Role dönüştürürüm onu. Arkadaşlar GMC'yi şeye verdim falan. Muzaffer Usta'ya mı?
Aynen.
Bu arada bizim şeylerimiz 6-7 tane şeyimiz gitti. Videomuz gitti. Roller falan boşuna gitti. O yüzden şey ne oldu, o yüzden baştan çekmek zorunda kaldık bu videolara. Geldik arkadaşlar, şimdi CarPlay'e takacağız arabalara. Utku. Ay gel Haydar.
Muzaffer Usta takar şimdi.
Aynen. Haydar gel oğlum.
Getiriyorum bir dakika.
Haydar, senin araba sanki daha önce modifiye olmuş, üstünde Haydar yazıyor ya.
Ben onu istedim adamdan. O kendi hani yazmadı. Ben istedim yani.
Anladım. Kolay gelsin usta. Bizim arabaları CarPlay'e takacak mı? Tamam, benim IBAN'a yaz onları. Tamam, ben telefondan ödüyorum şimdi. Taktım usta. Tamam, teşekkür ederiz. Haydar yürü oğlum.
Tamam.
Takmış. Ödedim ben parasını. Alo, CarPlay ses deneme. CarPlay ses deneme.
Geliyor mu sesim?
Geliyor geliyor. Oğlum 50.000 dolar girdi ya. İkimizinki 25'miş. 25 25 ne yaptı?
25 25 50.
Şey yapsana, bağırsana.
Tamam.
Uzaklaştım biraz. Aynen.
Ya aynen, Burger'a girmişken bizim çocuklara da bakalım ya.
Arkadaşlar bizim giden bölümlerimizin içinde burger aldığımız bir bölüm de vardı.
Aynen, bizim Mike bir hafta geçti çünkü Mike gelmiştir.
Şu an biz bu burger'ı aldık.
Ya bu arada ben sana söylemeyi unuttum. Mike'la ben konuştum. On birazcık rahatsızlanmış. Bu hafta gelmeyecek ama diğer hafta bizde.
Tamam.
Telafisini çıkartacak yani bunun.
2 hafta bizde o zaman.
Bu hafta yok. Aynen 2 hafta bizde olacak.
Anladım.
Covid-19 olmuş o da. Amerika'da zaten şu an bayağı yaygın.
Covid-19 mu olmuş?
Aynen.
Ben de Covid-20 oldum.
Sana bir şey olmaz.
Aynen. Oğlum burada örümcek ağı... Neyse tamam. Haydar bugün ne kadar karizmasın oğlum. Saçı sakalı kesmişsin.
Eyvallah sen de. Ha, çalışıyor işte bizim çocuklar.
Oğlum biz buranın maaşını alalım mı parasını?
Bence almayalım, biraz daha biriksin.
Bakayım kaç birikmiş. Onun yarısını atayım ben sana. Ortak ya.
Aynen.
57 bin. Alayım mı kalsın mı 57 bin?
Al.
Ama zaten bende 234 bin var. Biriksin bence bu.
Sen bilirsin.
Alayım. Hadi al. Boş ver biriksin oğlum.
Tamam. Ben çıkarıyorum hemen arabayı, bekle.
Ben de çıkarayım arabayı.
Arabalar büyük ya. Her yere girmiyor artık.
Amasörler çok iyi bu arada.
Kimin?
Senin. Bak.
Eyvallah, senin de öyle.
Yerden <laughs> kesiliyor.
Yok mu bunlarla offroad yapmamız?
Hadi gel. Ama bunların şeyini biraz büyütelim. Hem lastiklerini falan offroad lastiği alalım.
Aynen. O zaman Muzaffer Usta'da onlar yokmuş. Ben sordum.
Ha, öteki şeye gideceğiz.
Aynen. Ben seni takip ediyorum.
Tamam sen beni takip et.
Sen yapıştır önden.
Dur ben sana çarpmadan geçeyim şöyle. Bayağı çarpmadım şu an. O zaman hadi şimdi hızlı bir şekilde gidelim. Arabalara lastikleri falan takalım.
Offroad yapmaya gidelim.
Aynen. Hangi şeye
Yok heyecan cane, bizde yok heyecan cane. Sardım yaktım bir tane, şimdi keyfim şahane. Sizde çoktur bahane, o yüzden soktum bir tane. Yok heyecan cane, bizde yok heyecan cane. Yok heyecan cane, bizde var heyecan cane. Şirin evler, bacılar, esenler oldun hastane. Senin çizik kestane, bizde yanar meşale. Yavrum nedir mesele, para komidin üstünde.
Gelsin sökerek çıkarak dağa taş çok atak no panik gerçek yarışna Dominik daralan çok atik bir balans İstanbul trafik babalar bas damara Sainz Adana 95 amına 01 Katar'a depresyon fatala dost satara çatara patara.
Çat çat. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay.
Lecane, lecane, sorun yok, her şey yolunda. Lecane, lecane, param hep olmak zorunda. Lecane, cane, ellerim yakanda. İntikam kanımda, kalmayacak yanında. İdolüm yok, sorunumda. Sevenim çok, uyuz olanımda. Yaptım her şeyi tam ayarında. Göremezsin sahte yanımda. Kahpeni çekti bir denk gelelim. Yüz yüze bakalım, sorun ne çözelim. Bana bırak dedim, daha ne diyeyim. İzle gör bebek, sahnedeyim. Param hep zulamda.
Bitmez hiçbir anda. İşim yok silahla, artık tüm işler viral ya. Şükür planlar döndü maşallah. Hiç çamur kalmadı paçamda. Stil 34 yok palavra. Aradığın her şey çavo babanda. Yeah.
Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay.
Kafamın işleri havada, hatunun gözleri parada. Sanırım bakınca o bana görüyor parlak bir araba. Tanısan ıslak bir hamburger gibi gözükmek istemezsin ki bana. Sen bir eşkıyasın diyen öğretmenim maalesef işlerim yolunda.
Açlık zormuş değil mi babo? Doymamak daha da beter. Gelirken koşarak geldin, o yüzden deme bana giderken geber. Yüreğim tam bir poligon bak, mermiler içinde gezer. Kükredim her bir koridorda, susmak beni deli eder.
Le cano cano, ricane cano, ayıptır. Sadece ailem, gerisi zaten kayıptır. Fazla düşünme, bu durum seni sırtır. Elimde tetik tüm sülaleni ayıltır.
Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay.
Canne canne canne, işte meydane. Koştur gayrimeşru, illegal bir mahalle. Bizde taşak bizde, dersin eva mare. Gerekirse yatar, onlar mapushane. Her gün aynı yol aynı sahne, koştur durmadan yok bahane. Bizden hızlısı kendini kovalasın artık, sikimde değil bu alem. Mahalle stres her gün kavga, derdim bitmez dersin mafya. Döksün kurşun dil makina, heyecan abi el favela. Kimmiş baba izle, Taha tektir bizde. Çavo terstir size, Cello şute dede. Mahalle bura bebe, yoluna bak hadi. Muti keke mani, konum şirin evler.
Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane.
Arkada ben benzinlik görmüştüm.
Arkadaşlar şimdi bizim lastikleri taktı bizim Furkan Usta. Biraz yükseltti falan arabayı. Şimdi arka taraftakine gidelim. Ondan sonra ön taraftakine gideriz.
Geliyorum ben de bir dakika.
Ben benzinliğe gideceğim. Araba çok hızlı şey yapıyor bu arada benzini. Çok hızlı yiyor.
Çok yakıyor.
Aynen. Çok yakıyor.
Ben de geliyorum, ben de bir benzin alayım.
Usta sen fulle şunu. Bak burada yeşillikler var. Yeşillikleri alabilirsin.
He, dur alayım.
Çimenler bak yeşil yeşil. 35'lik hem de.
Bak şu çimenler yeşilliği görüyorsun değil mi?
Evet.
Evet, çimen olan yeşilliği al.
28'lik oh.
28'lik mi?
Sendeki doldu mu?
Ben de 35 aynen.
Ben de bir doldurayım. Bekle abi beni.
Bekliyorum oğlum. Araba çok iyi toparlıyor falan bu arada. Dönüşleri de iyi.
Zaten çok kaza yapmıyoruz yani.
Ben hata yapacağıma direkt toparlıyorum. Vay be, burada zamanda ne anım olmuştu. Yukarıda bekliyorum oğlum ben seni.
Tamam.
Direkt basıp çık buraya.
Ben de hemen fulleyeyim şunu.
Fulle. Burası Amerika.
Ucuz.
Fullleyebiliyorsun.
Oh 118 dolar hiçbir şey.
Aynen.
Ama Türkiye'de çok pahalı.
Türkiye'de onun kaçı var sen biliyor musun?
<laughs>
Biliyor musun?
Hayır. Türkiye'de hiç arabam olmadığı için bilmiyorum.
Mantıklı. <laughs> Neden Türkiye'de olmadığını söyle.
Çünkü çok pahalı.
Dolar kaç var orada?
E buradan direkt tırmanmayacağız mı? Dolar 14 liraydı en son ama.
Vallahi o en son düşmüştü ya. Gene mi yükseldi? Benim arabanın önü gitti ya. Gene mi yükseldi bu arada?
Galiba evet.
Ben çıkıyorum o zaman.
Tamam çıkalım.
Ben seni bekliyordum, çıkmıyordum bilerek. Hadi o zaman. 3. Hadi ben çıktım. Bizim güzel bir tane başka bir offroad arabası mı alsak?
Aynen yaparız bu arada, güzel bir araba aldık. Bence bu pek çıkacak gibi durmuyor.
Çıkar da. Ben bunu spor arabayla çıkıyordum ben buraya, haberin olsun.
Zorlayacak. Zorlayacak bu arada bu. Bayağı zorlayacak.
Çıkar çıkar. Çıkar.
Benimki niye zorluyor?
Şu an benimki de zorluyor.
Abi el freni çek, el freni çek.
Çektim oğlum, çektim.
Vallahi çok fena kayıyoruz.
İşe yaramıyor bu arada.
Evet. Ben şu an 8, 9 metre, 10 metredir drift atıyorum.
O metre mi?
Evet 12. Abi ben çok fena kaydım ya.
O zaman öteki daha gidelim, yola bas. O o o o o tövbe o. Oğlum sen ters gidiyorsun bu arada.
Döndüreceğim abi, döndüreceğim. Bizim arabalar leş gibi oldu ya.
Bakayım. Benimkisi tertemiz oğlum. Hiçbir şey yok benimki.
Önü.
Önünde tertemiz.
Abi görmüyor musun çamurlu?
Yo. Hiç de bile bence.
Sen bir benimkine baksana.
Bakayım. Nerede?
Arabada.
CarPlay'den göster bakayım. Görüntülü arıyorsun ya.
Ha gösterdim bak.
Görmedim de neyse. Hadi ben bekliyorum. Hatta ben çıkayım.
Direkt arkandayım ben zaten abi.
Beni kaybettin ya. Ay.
Who made it? It's Kaleo.
Yalan olacağız, hızla gidersek, her kapıyı çalana gir içeri dersek. Yoldan çıkacağız, böyle seversek, ciğerleri kedilere mundar edersek. Bulacağız biz de çıkış yolu, önümüzü görecek şekilde içersek. Vakit az, bir karar mı versek, uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı yersek. Para para ve lanet, annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişten, kaderim Tanrı'ya emanet. Kurtulamıyorum hiç rapten, başımı kaldıramıyorum içmekten. Düştüm aleme yüksekten, yüksekten. Ya ya. Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile. Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile. Kurtuldum dertten, sadece içip hayal kurardım. Kurtuldum senden, göreceğim güne günler sayardım. Kurtuldum derken daha daha dibe, daha dibe battım. Kurtuldum baba. İki güç de bir arada, şöhret yakışıyor bize bir de para. Ölme ara ver cono biralara. Keko mu, Tuzo mu, Çavo bir numara. 20 yıl geçti bu gençliğim fukara. Maalesef ulaşmayan kalmadı bu kana. Ellerim titredi, çıkamadım komada. İçimdeki ses dedi vazgeç. Eskiden olsa selam vermezdin. Ayrıl peşimden artık, maymun gözü açtı. İşimden tırnağımdan bu müziğe verdim. Emeğimin getirisi ölene dek harçlık. Açlık. Kaçtık mı sandın? Koştum kazandım, ben çok kez inandım ve çoktum azaldım. Boşlukta kaldım, yardım et tanrım, bu resmen bir salgın ve farkına vardım. Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile. Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile. Kurtuldum dertten, sadece içip hayal kurardım. Kurtuldum senden, göreceğim güne günler sayardım. Kurtuldum derken daha daha dibe, daha dibe battım. Kurtuldum baba.
Hasta flow'lar tenimden, geçtik Batu'yla içinden. Baby seninle ben foto çekilmem, yakışır bembeyaz kefen. Aldım vardı bak gören, bizi dinlerken oldu bak ölen. Yapıyoruz dumanla şölen, götlerin arasını dümenler döner. Bizdeyse yok hiçbir şeyde fren. Dumanlar hep tüter tüter, aldım anamdan helal. Şimdi de Chanel, yapmadım okulda final. Piçosuz özünden dönen, zengin olmadan ölen. Spora gitmedim ama roadrunner, paralar cebimde epey bir kalın. Kahve içmeden de baktım falı. Şimdi yanımda güzel bir kadın. Buralara kadar attım bin adım. Şimdi ise arkama bakamam canım. Ayakkabım üstüm buz gibi kanım. Azer baba söyle dardayım. Batu Flex C5 rally. Olduk harbi efendi. Kır. Paraları saymak da derdim. Rally rally rally.
Batuflex marka, baby gel, her şey harika. 300 miligram iyize işi kap öğretemez.